Merhaba, ben Uzser Bilişim Hizmetlerinden Eyüp. Bu videoda sizlere kur kopyalama işlem adımlarını göstereceğim. Öncelikle kur kopyalama, bir tarihteki kur değerini başka bir tarihteki kur değerine kopyalamak için kullanılır. Masa üstündeki genel kısa yoluna iki kere tıklıyoruz. Açılan sekmede döviz takibi, işlemler, kur kopyalamaya tıklıyoruz. Açılan pencerede döviz başlangıcının sağ tarafındaki rehbere tıklayarak döviz tipimizi seçiyoruz. Klavyeden Tab tuşuna basarak döviz bitişe geliyoruz. Döviz bitiş kısmının sağ kısmında bulunan rehbere tıklayarak seçimimizi yapıyoruz. Kaynak tarih ve hedef tarih alanlarını doldurduktan sonra tamam tuşuna basıyoruz. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.